Selam arkadaşlar, bu videoda sizinle yan hesabımda e, bulunan on ücretsiz on ölü kutu açacağız. Laf uzatmadan hemen e, açacağım. E, gördüğünüz gibi korkunç gazı, ürkütücü gazı burada da aldım. E, hesap direkt mücadele zaferleriyle yine on ikide sıfır bir şekilde aldım. Bakın burada görüyor, üç gün önce almışım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Gördüğünüz gibi on iki, on ikide sıfır olarak burada da ücretsiz almış oldum. Şimdi arkadaşlar kutularımızı açalım bakalım. Neler çıkacak. Yani inşallah bakın şurada şöyle bakalım nelerimiz var. Ee, başta sütü ben kendi ana hesabıma alacağım bir sonraki videoda. Kokuşmuş Pem'i zaten almayı düşünmüyorum. Çıkabilir. Çıkarsa güzel olur. Çürüyen Dynamike main hesabımda, ana hesabımda var. Pengula da öyle var. Vampirimo yok. Yani bizim e, Baykuş ile ana hesabımda var. Frankengrom yeni çıktı bedava kutulardan. Bataklık Cin yok. Yani arkadaşlar bize Bataklık Cin, ee, Vampirimo veya Kokuşmuş Pem, bu üç kostümden herhangi birisi gelse veya iki, belki hepsi bile gelebilir. Bunlar gelse arkadaşlar biz Cadılar Bayramı koleksiyonumuzu hemen hemen tamamlamış oluyoruz. İnşallah bunlar gelir. Şimdi açalım bakalım neler çıkacak. Aynı kostümler gelirse kötü olabilir. O yüzden bakalım neler gelecek. Yani inşallah ana hesabımda olmayan kostümler gelir. Daha güzel olur. Tamamlamış oluruz koleksiyonu. Evet, ilk kutudan bir şey çıkmadı. Hemen hızlıca açıp oynayacağım çıkan şeylerle beraber. Tamam, ikinci kutuyu açıyorum. İkinci kutu da boş. Okey. Üçüncü kutuda Force çıktı. Okey. Abi niye hiçbir şey vermiyor lan? Bir de kostüm bir tane bile vermiyormuş. Çok saçma olur. Allah'ım dokuz yazıyor. Evet. Ya karakter. Berry geldi. Berry ile oynamayacağım abi. Berry ile oyun videosu yapıp ne yapayım yani. Kostüm gelmezse videoyu direkt kapatacağız herhalde. dört tane falan kaldı ve kostüm hiçbir şey gelmedi daha. Berry'yi saymıyorum. Yıldız gücü. Okey. Tamam. Abi şaka gibi hiçbir şey çıkmıyor. Lütfen kostüm artık. Kostüm. Bak bu güzelmiş ha. Bunu kullanabilirim.
Abi kostüm falan vermeyecek bize. Bu son olması lazım. Evet, bir tane bile kostüm vermedi. Böyle bir saçmalık yok. Ana hesabımda üç kostüm verdi yine. Şanslıydık en azından ana hesabımda. Bir tane bile kostüm nasıl vermez ya? Saçmalık. O zaman abi biz birini alabiliriz aslında. Baş sütü ana hesabı alacağım. Kokuşmuş pem kalsın. Vampirimo kötü zaten Vampirimo. Biz arkadaşlar niye alalım biliyor musunuz? Bataklık cin alalım. otuz dokuz taşa fıstık gibi kostüm. Madem vermedi o zaman biz almasını da biliriz arkadaş. Hadi bakalım. Bataklık cini aldım. Gitti. Yoksa zaten hiçbir şey çıkmadı ki. Güzel. Güzel kostüm. Ben bunu bir sonraki sene ana hesabıma da alırım. Güzel. Bende şu an Kara Samuray var. O yüzden gerek yok. Taşa bir sonraki sezon melekler ve şeytanları harcamak istiyorum. Ama yan hesabımda dura koysun. otuz dokuz taş gayet ucuz. Güzel bir kostüm. Fiyat performans olarak. Şampiyonu kostümleri de belki alırım ya. Bilmiyorum. Daha, daha karar vermedim. Hiçbir şey çıkmadı. Çok güzel. Gidiyoruz buradan. Berry çıktı. Berry ile oynamayacağım tabii ki. Yani tek boynuz attan nefret ediyorum zaten. otuz beş rütbe yapamadığım için. otuz beş rütbe yapamamamın sebeplerinden biri bu tek boynuzlu ibne. Şimdi ne alalım? Gümüş Mortis var abi burada. Bunu çekmiştim videosunu. dört yıl önce, üç yıl önce falan. Şimdi biz Cin nerede abi? Ha bu arada karakter olmayabilir bak. Shelly tamam. Şimdi biz mesela Pam istiyorduk. Pam'imiz var mı bizim? Bak biz Pam istiyorduk. Mesela Pam'imiz yok galiba değil mi? Var. Pam var. Kokuşmuş Pam gelebilirdi. Bu arada bu çıkmış lan buraya. Kokuşmuş Pam gelebilirdi. Tamam. El Primo'muz da var. Vampirimo da gelebilirdi. Onda da sıkıntı yok. E, bataklık için de gelebilirdi. Niye gelmedi ki? Saçma sapan iş. Güzel. Biz burada zaten oynuyorduk bunu. Yıldız gücü falan da var. Aksesuarı. Baya güzel kostüm ha. otuz dokuz taş çok güzel kostüm. Kardeşimde e, kötü cin var. Bende kara samuray var. <laughs> Bu hesapta da bataklık oldu. Hatta kardeşimde korsan cin de var. Tüm cin kostümleri var hesaplarımızda. Şimdi arkadaşlar. Güzel. Bunun pini falan var mıydı ki acaba? Animasyonu falan da baya güzel. Halbuki süper ender kostüm. Evet, pinleri var.
Şunu kullanalım hatta. Özel pinler de varmış. Güzel. Hadi bakalım oynayalım. Şu savaş kartlarını da değiştirebilirim. Mesela ne yapabiliriz? Şunu yapalım ya. Güzel bence. Güzel bir. Bu kalsın. Karakterimizi de cin yapalım bari. Cin, cinim nerede cin? Şey de yapabiliriz hatta. Kral Lou yerine neyse kalsın ya. Veya şu kabak şeyini mi yapsam? Bu dura koysun bakalım biraz. Oynayalım o zaman, hadi bakalım. Şimdi şunu da değiştireyim hatta. Bir, bir el tek hesaplaşma oynayıp bir elde savaş topu. Başka da hiçbir şey çıkmadığı için zaten. Sonra da videoyu kapatayım. Çift hesaplaşma girseydim keşke. Atışları da çok güzel abi. Bu kostüm niye bu kadar ucuz? Yani süper ender kostüm. Bir de o indirimli otuz dokuz taş. Görünüşü güzel. Animasyonları güzel. Atışları güzel. Ultisi de güzel. Daha ne olsun? Yalnız biz çift hesaplaşma gidecektik. Hata yaptık. Baksana. Küçük kurbağalar atıyor. Parçalanınca. İri baş, iri baş deniyor. Botlar geldi zaten galiba. Bot değil ya. Zaten bunu almamız yaklaşık üç saat sürecekti. Tamam, bir elde savaş topu. Yok, savaş topu haritası kötü. Cin için kötü baya. Ee, elmas kapmaca oynayalım. Bir elde elmas kapmaca oynayalım. Sonra da videoyu kapatayım arkadaşlar. Bu video bir tık daha kısa olsun. Burada da aşamalı kasmaya başlayayım ben.
Ya artık eşleştirme sisteminde o kadar kötü oyuncular geliyor ki. Bot mu geldi yoksa yeni başlayan bu oyuncum, ben anlayamıyorum. Şu pin bayağı güzelmiş ha, özel pin. Şimdi ultimizi de atacağız. Hmm, evet o balık büyük balık gibi bir şey atıyor. Piranha'ya benziyor. Bunlar bot değil mesela. Galiba bunlar düşük kupalı oyuncular. Ki tüh, bir ulti daha atmayı düşünüyorum. Neyse ya. Görüyorsunuz zaten bayağı güzel kostüm. Alınır yani. Şu animasyona bakarsan. Bak, baksana yani çok güzel. Sıçrayan balığı atıyor bu arada. Bir tık piranha'ya da benziyor. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videoyu da bu şekilde kapatalım. Biraz vaktim olsaydı aslında on dört bin kupa yapardım bu hesabı. Bu kulüpte neler dönüyor hiçbir fikrim yok. Bir şeyler dönüyor ama neyse. Saçma bir kulübe girdik. <laughs> Öylesine takılıyorum. Ee, neyse arkadaşlar, o zaman bu videoyu kapatayım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.